Merhaba arkadaşlar, ders kitabınızın 82. sayfasındayız. Keşif yolculuğu. Sanal müze turunda ilginizi çeken unsurları ve sanal tur sayesinde öğrendiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Müze turunda Atatürk'ün çalışma ortamını, kitaplarını, arkadaşlarını, notlarını ve onun hakkında birçok şey görüp öğrendim. Kurtuluş Savaşı'ndan TBMM'nin açılışına kadar geçen süreci düşününüz. Türk milletinin azim ve kararlılığının bu sürece nasıl bir etkisi olmuştur? Türk milleti azim ve kararlılığı sayesinde milli mücadeleyi başarıyla sonuçlandırmış, TBMM'yi açarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Filmi izlemeden önce birinci etkinliğin A bölümünü yapınız. A. Filmin ardından, adından ve görselinden hareketle içeriğini tahmin ediniz. Filmin ismi Ya İstiklal Ya Ölüm olduğundan film Kurtuluş Savaşı'yla ve Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili olabilir. Evet, filmi EBA'dan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya İstiklal ya Ölüm. Filmin içeriğiyle ilgili tahmininiz doğru çıktı mı? Gerekçelerinizin uygunluğunu değerlendiriniz. Tahminim kısmen doğru çıktı. Genel olarak milli mücadele döneminden bahsedilmiş. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları izlediğiniz filmden hareketle sözlü olarak cevaplayınız. 1. Meclisin ismi nasıl ve kim tarafından konulmuştur? Meclis için sizin isim öneriniz ne olurdu? Meclis için farklı isimler önerilirken Mustafa Kemal Atatürk'ün de benimsediği ve sade ve anlaşılır bulduğu Büyük Millet Meclisi adı kabul görülmüştür. Benim fikrim Hürriyet ve İstiklal Meclisi. 2. Metnin başlığı olan ya istiklal ya ölüm ifadesiyle ne anlatılmaktadır? Ya tam bağımsızlık kazanılacak ve Türk milleti haysiyetli bir şekilde yaşayacak ya da bu uğurda ölünecektir.
3. Atatürk meclisin ne zaman ve nasıl açılacağını ilgili yerlere nasıl haber vermiştir? O günkü iletişim olanaklarıyla bugünkü olanakları karşılaştırdığınızda neler söyleyebilirsiniz? 19 Mart 1920'de yayımladığı bir genelge ile ülkeye açılışın 23 Nisan'da olacağını telgraf aracılığıyla bildirmiştir. O günkü telgraf iletişimi yavaştı ve riskliydi. Bugün ise internet ve cep telefonu gibi araçlarla haberler anlık ve kesintisiz olarak tüm ülkeye ulaşabilmektedir. 4. Atatürk, Mehmet Akif Ersoy'a söylediğim, mücadelemizin size çok ihtiyacı var Mehmet Akif Bey, anlayacağınız istirahatinize pek fırsat tanımayacağız sözüyle ne demek istemiştir? Atatürk mücadelenin sadece askeri değil, aynı zamanda manevi ve kültürel bir cephesi olduğunu vurgulamıştır. Akif'in yüksek manevi otoritesine, gücüne ihtiyaç duyduğunu ifade etmiştir. 5. Filmin en çok hangi sahnelerinden etkilendiniz? Örnekler vererek açıklayınız. Halkımızın meclis binasının çatısı için kiremitleri kendi çatılarından söküp getirmeleri beni çok etkiledi. Üçüncü etkinlik. Görsel hangi değer ve becerilerle ilişkilendirilebilir? Görsel dayanışma, birlik ve beraberlik, yardımlaşma gibi değerlerle ilişkilendirilebilir. Atatürk'ün yüz ifadesinden hareketle hangi duygular içinde olduğu söylenebilir? Filmdeki olaylarla ilişkilendirerek açıklayınız. Atatürk'ün yüz ifadesindeki gurur, mutluluk ve kararlılık duyguları, meclisin açılışı ve milli mücadelenin başarıya ulaşması ile ilişkilidir. Dördüncü etkinlik. İzlediğiniz filmde geçen bazı kelimeler aşağıda verilmiştir. Bunlardan hangileri metnin anahtar kelimeleri olabilir işaretleyiniz. Meclis, istiklal, mücadele, açılış, vatan. Belirlediğiniz anahtar kelimelerin varsa eş anlamlılarını söyleyiniz. İstiklal, bağımsızlık, mücadele, savaş, vatan, yurt. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki tabloyu izlediğiniz filmden hareketle doldurunuz. Kişiler Atatürk, Mehmet Akif Ersoy ve diğer mebuslar. Zaman 23 Nisan 1920. Yer Meclis Binası Ankara. Olay TBMM'nin açılış süreci.
Filmde Mustafa Kemal ile Mehmet Akif Ersoy arasında nasıl bir bağ kurulmuştur? Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın manevi gücünü artırmak amacıyla Mehmet Akif Ersoy'u meclise davet etti. Akif bu süreçte halkı bilinçlendirme ve milli mücadele ruhunu güçlendirme görevini üstlendi. C. Büyük Millet Meclisi filmin başından sonuna kadar nasıl bir değişikliğe uğramıştır? Filmde meclis binası başlangıçta eksiklerle dolu bir inşaat halindeyken halkın desteğiyle tamamlanarak resmi olarak faaliyete geçmiştir. Altıncı etkinlik. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. İzlediğiniz filmde meclis binası yapılırken halkın desteği nasıl gösterilmiştir? Kiremit, masa, sandalye gibi ihtiyaçlar vatandaşlar tarafından giderilmiştir. Meclisin isminin seçilme sürecinde filmde nasıl anlatılmıştır? Meclisin ismiyle ilgili farklı fikirler ortaya atılmış ancak son sözü söyleyen Mustafa Kemal Atatürk daha sade olması gerektiğini savunarak Büyük Millet Meclisi ismini önermiş ve bu öneri kabul edilmiştir. Filmde izlediğiniz olaylar milli mücadele sürecinde yaşananlarla örtüşüyor mu? Filmdeki olaylar milli mücadele sürecinde yaşananlarla örtüşmekte ve o dönemdeki birlik ve beraberlik ruhu filmde de yansıtılmaktadır. Sorulara verdiğiniz cevaplardan hareketle filmin ana fikrini nasıl ifade edersiniz? Filmin ana fikri, Türk milletinin birlik ve dayanışma içinde bağımsızlık mücadelesini kazanması ve TBMM'nin bu mücadelenin sembolü olmasıdır. Filmin ana fikrinden hareketle milli mücadele günümüzde yaşansaydı siz neler yapardınız? Milli mücadele bugün yaşansaydı millet olarak vatanı koruma uğruna tüm gücümüzle birlik ve beraberlik ruhuyla mücadele eder, destek olurduk. 7. etkinlik. İzlediğiniz filmde geçen aşağıdaki cümleden ne anlıyorsunuz? İstiklal ve hürriyete aşık öyle bir milletiz ki her zorlukta işte böyle kenetleniyoruz. Bu cümle Türk milletinin bağımsızlığına olan düşkünlüğünü vurgular ve bu uğurda herhangi bir tehlike durumunda tek vücut olup kenetlendiği anlamına gelir.
8. etkinlik. İzlediğiniz filmin sonunda seslendirilen aşağıdaki metni inceleyiniz. Verilen kavramların ilişkili olduğu cümleleri örnekteki gibi yazınız. Hacı Bayram Camii'nde 1920 yılı Nisan'ın 23'ü bir cuma günü hava aydınlık ve müjdeli, eller semaya açılmış, yürekler aynı duaya amin diyor. Tek yürek olup ilan ettiler bütün dünyaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni. Yiyecek ekmekleri yoktu, sabrettiler. Giyecek çarıkları yoktu, önemsemediler. Kurtarılacak bir vatan vardı, sonu düşünmediler. Çünkü baştan ilan edilmişti yolculuğun adı. Ya istiklal vardı bu yolun sonunda ya ölüm. Fedakarlık, giyilecek çarıkları yoktu, önemsemediler. Sorumluluk, kurtarılacak bir vatan vardı, sonu düşünmediler. Çünkü baştan ilan edilmişti yolculuğun adı. Ya istiklal vardı bu yolun sonunda ya ölüm. Birlik ve beraberlik, tek yürek olup ilan ettiler bütün dünyaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni. Kararlılık, kurtarılacak bir vatan vardı, sonu düşünmediler. Çünkü baştan ilan edilmişti yolculuğun adı. Ya istiklal vardı bu yolun sonunda ya ölüm. Meclis açılışına giden kişiler olduğunuzu hayal ediniz. Yukarıdaki paragrafın seslendirildiği anda neler hissederdiniz? Meclis açılışında söylenenler karşısında mutluluk ve gururdan gözlerim dolar, milletimin azmiyle onur duyardım. 9. etkinlik. Atatürk ve milli mücadeleyi konu alan izlediğiniz bir filmi, okuduğunuz bir kitabı ya da katıldığınız bir bayram törenini aşağıdaki yönergeler doğrultusunda arkadaşlarınıza anlatınız. Evet, sizler için bir bayram törenini hazırladık arkadaşlar. Siz de farklı fikirleri yazabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün katıldığım Cumhuriyet Bayramı töreninden bahsetmek istiyorum. Tören İstiklal Marşımızla başladı. Atatürk'ün milli mücadeledeki hayati rolü ve halkın desteğiyle düşmanların nasıl yurttan kovulduğu anlatıldı. Ardından öğrenciler coşkuyla gösteriler sundu. Bu bayram Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesini bizlere bir kez daha hatırlattı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
10. Etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin kullanım alanlarına örnekler verilmiştir. Altı çizili kelime gruplarında büyük harflerin kullanımı ile ilgili kuralı ilgili yerlere yazınız. Çanakkale Boğazı tarihte pek çok deniz savaşına sahne olmuştur. Tarih boyunca Tuna Nehri birçok farklı medeniyet için çok önemli olmuştur. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Çanakkale Boğazı, Tuna Nehri gibi. Türk Tarih Kurumu birçok araştırma ve yayın yaparak tarih bilincini artırmaktadır. 23 Nisan 1920 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açılmıştır. Kuralımız kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı Mustafa Kemal Atatürk'ün son günlerini geçirdiği yerdir. Her yıl binlerce kişi Atatürk Köşkü'nü ziyaret ediyor. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapılı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Gazi Mustafa Kemal Bulvarı başkentin en işlek yerlerinden biridir. Erzurum'un tarihi dokusunu Nene Hatun Sokak yansıtmaktadır. Kuralımız mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili ifadelerde noktanın hangi amaçla kullanıldığını belirleyiniz. Noktayı aynı amaçla kullandığınız birer cümle yazınız. 10-11-1938 tarihinde millet derin bir üzüntü duydu. Her yıl 9-5'te Gazi Mustafa Kemal'i saygıyla anarız. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için noktayı kullanıyoruz arkadaşlar. Örnek cümlelerimiz 12.09.2013 tarihinde kızım doğdu. Tren 15.35'te yola çıktı. Aşağıdaki cümlelerde soru işaretinin kullanıldığı yerlerden bazıları ile bunlarla ilgili örnek cümleler verilmiştir. Siz de defterinize soru işaretini aynı amaçla kullandığınız cümleler yazınız. Soru eki veya soru sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konur. Milli mücadelenin en önemli komutanları kimlerdir? Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna konur. Uzun uzun düşünüp birden başını kaldırdı. Yaşınız?
11. etkinlik. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili kelimeleri inceleyiniz. Bunları isim olup olmama açısından gruplandırarak isim olanları işaretleyiniz. Atatürk, sandalyede, boyası, perdeler ve halı. Gruplandırdığınız kelimeleri aşağıdaki tablolara yazınız. İkinci tabloyu da öğretmeninizin yardımıyla adlandırınız. Evet, ilk tablomuz isim tablosu, ikincisi fiil tablosu arkadaşlar. Ziyaret ediyor, konulmuş, değişmiş, duruyor. Yukarıdaki grupları oluştururken nelere dikkat ettiniz? Grupların ayırt edici özelliklerini söyleyiniz. Yukarıdaki grupları oluştururken kelimelerin varlıkları, kavramları, nesneleri mi adlandırdığı yoksa bir hareketi, işi veya oluşumu bildirdiği özelliğine dikkat ettim. Gruplar isimlerin varlık adlandırmasına ve fiillerin iş oluş bildirmesine göre ayrılmıştır. 12. etkinlik. Bir mekanın betimlendiği aşağıdaki paragrafı inceleyiniz. Farklı renklerle gösterilen cümlelerin nelere odaklandığını öğretmeninizin rehberliğinde tartışarak belirleyiniz. Daha önce öğrendiğiniz kişi betimlemesi ile mekan betimlemesinin benzerlik ve farklılıklarını söyleyiniz. Savaş alanı etrafını irili ufaklı tepelerin sardığı geniş bir düzlüktü. Tepelerin eteklerinde bodur ağaçların oluşturduğu bir örtü zar zor seçiliyordu. Gökyüzü patlayan topların ve tozun oluşturduğu gri bir dumanla kaplıydı. Toprak düşen top mermileri yüzünden delik deşik olmuştu. Kırık silahlar, boş mermi kovanları ve yırtık üniforma parçaları etrafa saçılmıştı. İnsan gözünün görebildiği her şey yaşanan savaşın ciddiyetini hissettiriyordu. Türk askerlerinin hücum sırasında mevzide bıraktığı mendiller, mektuplar ve daha nice özel eşya bir milletin vatanını korumak için neleri feda edebileceğinin kanıtlarını barındırıyordu. Arada sırada uzaktan işitilen top sesleri ve patlamaların seyrekliği düşmanın epey uzaklaştığını gösteriyor, savaşın bitmek üzere olduğunu müjdeliyordu. İlk bakışta hüzünlü gibi duran bu manzara görenlere tarifi imkansız birçok duyguyu bir arada yaşatıyordu. Yeşil renkli cümleler varlıkların somut özelliklerini ortaya koyar. Nesnel. Mavi renkli cümleler ise bu betimlemelerin uyandırdığı izlenim ve duyguları ifade eder. Öznel.
Paragrafı okurken gözünüzde nasıl bir resim canlandı? Bu resmin gözünüzde canlanmasının sebebi ne olabilir? Paragraf gözümde savaşın karmaşasını ve çatışmalarını canlandırdı. Bu etki betimlemedeki sıfatlar sayesinde oluştu. Betimleme, kelimelerle zihinde resim oluşturma sanatıdır. Ya İstiklal Ya Ölüm filminden alınan aşağıdaki görseli kullanarak meclisi betimleyen bir paragraf yazınız. Planım, ilk olarak binanın yapı malzemesine değinip ardından diğer mimari detayları anlatacağım. Taslak metin. Bina Osmanlı mimarisinden izler taşıyor. Yapımında taş kullanılmış. Büyük ve kemerli pencereleri dikkat çekiyor. Üst kısmındaki geniş saçaklar ahşap detaylarla süslenerek binaya estetik bir güzellik katmıştır. Fotoğraftaki ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi binası eski mimariyi gösteren büyük pencereleri ve taş işçiliğiyle dikkat çekiyor. Bu önemli yapı Kurtuluş Savaşı'nın merkezi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yerdir. Binanın önünde toplanan, ellerinde Türk bayrakları olan kalabalık o dönemin direniş ruhunu temsil ediyor. Bu insanlar Atatürk'ün liderliğindeki Kurtuluş Savaşı'na katılan halkı gösteriyor. Bu görev bizim. Milli mücadele yıllarında cephedeki askerlerimizin ailelerine yazdığı mektupları araştırınız. Ulaştığınız mektuplardan birini sınıfa getiriniz. Piyade Er Cebecioğlu İbrahim'in babasına mektubu. 1915 Seddülbahir cephesinden. Sevgili pederim, beni sorarsanız elhamdülillah duanızın bereketiyle aciz bedenim sıhhatte olup sizin ömrünüzün uzun olması için gece ve gündüz dua etmekteyim. Pederim, şu kadar ki orada sizlerin zahmet ve meşakkat çekip çekmediğinizi merak ediyorum. Başkaca bir gam ve kederim yoktur. Bizim için de merak etmeyesiniz. Bizi bilip soran komşulara, hısım akrabalara selam ederim. Baki ve sağ olmanızı Allah'a arz ediyorum. Oğlunuz İbrahim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.